Bakalım dini sorularla aran iyi mi? Sana 5 soru soracağım. 5 soru üzerinden kaç aldığını yorumlara yazmayı unutma. Her soruda 5 saniye hakkın var cevaplamak için. Soru 1. İslam'ın ilk şartı nedir? Cevap: kelime-i şehadet getirmek. Soru 2. Melekler neyden yaratılmıştır? Cevap: Nurdan. Soru 3. İlk halife kimdir? Cevap: Hazreti Ebu Bekir. Soru 4. Medine'nin eski adı neydi? Cevap: Yesrib. Soru 5. Kaç tane sahabe hayattayken cennetle müjdelendi? Cevap: 10. Abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.